Merhaba sevgili dostlar. Yeni ve güzel bir haftaya <laughs> giriyoruz demek isterdim ama bu dolunay haftası biraz çetrefilli bir hafta. Ama şimdi biz ne olacağını bilirsek biliyorsunuz ki bu olaylardan zarar almadan geçiş yapıyoruz değil mi? Daha bilinçli oluyoruz. İşte neyin önemli neyin önemsiz olduğunu bildiğimiz zaman bizim hayatımıza zarar gelmeyeceğini anladığımız an hiçbir şeyi kendi kafamıza takıp sorun edinip kendi hayatımızı depresyona sokmuyoruz. Evet, bu arada biraz ben de grip oldum. Hepinizden özür dilerim. Sesim belki farklı çıkıyor olabilir. Şimdi bakalım Dolunay haftasına giriyoruz. Dolunay haftasında bizler neler yaşayacağız? Uyarılarımız nelerdir? Kağıtlarımız bize neler söyleyecek? Hemen sizler için çekiyorum. Önce bir 3 tane kağıt çektim. Evet, görünüyor herhalde. Şimdi adım atmamızı engelleyen enerji kalkıyor. Sosyalleşmek. Bakıyoruz hedefimize doğru. Ama önce sosyalleşmek, paylaşımlarda bulunmak için çok iyi bir dönem. Kendimizi yalnızlıktan çıkartacağız artık, tamam mı? 29 Eylül'de Koç burcunda olacak olan Dolunay'da tamamlanması, bitmesi, sonuç alınması gereken her ne varsa buna odaklanarak kendi sonuçlarımızı kendimiz elde edebiliriz. Nedir? Bir sorunu kafaya taktık. Gidip görüşeceğiz. Aşkla ilgili bir sorunu kafaya taktık. Belirsizliklerimiz vardı. Bunları belirli yapmak için görüşeceğiz. Geçen haftanın nasıl geçeceğini anlattığım videolarda da söylediğim gibi sinirsellik hakim. Ve bu hala devam ediyor. Yıkımlar var sevgili dostlar. Bu sinirsellik ve planlar hiç hoş değil. Bu süreçte çok acele etmemeli ve yavaşlayarak öfkemize hakim olmayı tavsiye ediyorum ve buna ben de dahilim. Öfkeli olmayalım ve aceleci davranmayalım. Sağlıksal olarak, evet çekiyorum. Sağlıksal olarak klasik iştah dengesizliği tamam, bu dolunayda biliyorsunuz ama sizde ve çevrenizdeki birçok kişiden başım ağrıyor diye duyacaksınız. Dikkat dağınıklığından dolayı da evde, dışarıda, iş yerinde ufak tefek kazalar yaşanabilir sevgili dostlar.
Evet, pardon, evet. Biraz rahatsızım, çok özür diliyorum. Bu havalar beni de çok etkiledi. Devam ediyorum. Bu dolunayda sisler dağılıyor sevgili dostlar. Şimdi sisler dağıldığı için birçoğunuzun yaptığı gizli işler veya çevrenizdekilerin sırları açığa çıkacak. Bundan dolayıdır ki beklenmedik ilişki krizleri, geçmişte yaşanan sorunların tekrar gündeme gelmesi problemli günler yaratacaktır. Geçmişte canınızı sıkan olayları tekrar yaşama durumu konusunu kapattığınızı düşündüğünüz sorunların gündeme gelmesi canınızı tekrar tekrar sıkacaktır. Mesela birisiyle tartışmışsınızdır. Daha sonra üzüldüğü için hastanelik olmuştur. Bunu duyduğunuzda da bu sefer ben niye yaptım? Yani bu tarz olaylara çok fazla denk geleceksiniz, yaşayacaksınız. Bu hafta Dolunay'da çoğumuzun bakış açısı bu yüzden değişecek. Önceden kendimizi haklı gördüğümüz konularda bir bakıyoruz ki olaylar bizi haksız yerlere götürüyor. Çok farklı değil mi bu dolunay? Evet. Eğer sorunlar çözülmüyorsa lütfen üzülmeyelim. Eğer sorun çözülecek bir sorunsa gene üzülmüyoruz. Bu dolunayda iletişim iyi. Derdinizi paylaşmak, sizi anlayan insanlarla bir arada olmak bence iyi gelecek. Çünkü çok durduk, çok baktık, çevremizi çok gözetledik. Şimdi harekete geçme dönemine geldiğimizi gösteriyor burada sevgili dostlar. Bunun için birazcık daha sakin ve sabırlı olalım. Gerginliğimiz hala devam ediyor. Kararsızlıklarımız hala devam ediyor. Şimdi burçlara gireceğim. Evet, bakalım. Geçen 2 haftadan beri burçlara girmiyorum. Ne gibi uyarılarınız söz konusu olacak ona bakalım. Koç burcuyla başlayalım sevgili dostlar. Niyetlerini evrenin dengesine bırak. Koç burcu bu dolunayda gayet iyi, bilimsel, kendi içinde kendisiyle barışık bir durumda. Çevrenizdeki insanların sorunlarını dinlemekle geçecek bir zaman dilimi. Sorunları da kendinize çekeceksiniz ama bu arada, çünkü siz dengeli ilerliyorsunuz ya, bu dengenizi bozacak olan bir takım olaylara da şahit olacaksınız. Evet. Sevgili Boğa. Bakalım Boğa burcu nerede hata yaptın? Evet, çok yüzleşmeler yaşayacaksın veya ilk başta söylemiş olduğum sorunlar gibi bir ben haklıyım dedim, birisiyle tartıştın, birisinin olayını başkasına anlattın, o üzüldü, hastanelik oldu gibi. Bundan dolayı kendini suçlayacaksın ve gribal enfeksiyonlara da dikkat etmeni istiyorum. Baş ağrısı çok olacak. İş ve para odaklı olurken çevrenizdekilerin veya ailenizin sorunlarıyla uğraşma durumu da söz konusu. Bundan dolayı neden ben bunları yaşıyorum, neden hata yaptım diyeceğiz. İkizler Burcu.
Evet, hayatın sana sağladığı olanakları görmezden gelme. İnanılmaz şanslı bir döneme giriyorsun sevgili ikizler. Doğru yoldasın çünkü problemlerle baş etmeyi öğrendin. Önüne gelen imkanları değerlendirmeye hazırsın. Harekete geçme zamanı ama dedikodun çok yapılacak, çevreye çok sıçrayacak bu başarın. Bence güzel. Kim ne yapıyorsa yapsın. Hiç önemseme. Sevgili yengeç, çok fazla sıkıntı çektin. En ufak bir şeyde hemen kıtlık enerjisini sokuyorsun ama sevgili yengeç, ışığın ve başarın kıskançlıklara, dedikodulara sebep olacak. Altıncı hissin çok iyi. Hayatta nasıl baş edebileceğini öğrendin. Bu kıtlığı onun için yaşadın ve artık kıtlık senin üzerinden kalkıyor. Çünkü başarıya doğru ilerliyorsun. Bu da kendi yolunu açacak güçlü olduğunu gösteriyor. Sevgili aslan, hadi bakalım. Hayatında yeniliğe yer aç. Şanslı dönemdesin. Başarılı olma zamanı ama içsel huzurunu önce sağlamalısın. Sevdiklerinle geçirecek olduğun zaman sana ve çevrene şifalanma verecek. Bu şifalanmadan sonra da yeniliğin sana çok çok iyi gelecek sevgili aslan. Evet, sırada bakalım hangi burcumuz? Başak. Evet Başak, fark etmenin önemini benimse, harikasın. Göze batıp, yani fark ediliyorsun Başak. Göze batıp dedikodunuzun yapıldığını görmek çevrenizdekilere mesafe koyma kararı aldıracak sevgili Başak. İlk başta da açıkladığım her şey senin için fazlasıyla geçerli. Sakin olmayı denemelisin. Sinirlerini hiçbir şekilde bozma. Çünkü bazı sırlar, gizlilikler de ortaya çıkacak. Sürekli bir şeyleri fark edeceksin. Sürekli bir şeyleri yakalayacaksın şeklinde de göstermiş. Sevgili terazi, evrenin enerjisine güven. Yani şanslı bir dönemdesin sevgili terazi. Hediyelere doyacaksın. Sevdiklerin ve kader sana sevdiklerin, yani ne kadar sana değer vermiş olduğunu göreceksin. Kader sana çok iyi davranıyor. Kıskançlıklar moralini bozmasın. Sana kim kötülük yaptıysa onların da kötülük yaşadığına şahit olacaksın. Lütfen evrenin enerjisine güven, kendini de gereksiz yere üzme. Olur mu sevgili terazi? Sevgili akrep, İçindeki karanlıktan kurtulma zamanı geldi. Altıncı hissin yüksek. Abartılardan biraz uzak dur ve sinirlenme. Çünkü çok fazla iç dünyanda biriktirdin ya, bedenin sinir saçıyor artık. Hani duyacak olduğun her şeyde canını sıkacak. Ama sorunları çözüp yeni fırsat ve imkanlara bakacaksın. Ailenin sorunları ve istekleri ön planda olacak sevgili akrep. Ailenle ilgilenmen Çok daha iyi. Kimin ne söylediği, ne yaptığı hiç önemli değil. Sevgili Yay, endişeden kurtul, güvendesin sevgili Yay. Ailenle ilgili duyacak olduğun hastalık haberleri canınızı sıkacak. Bu hafta aile işleri, çocuğunuzla ilgileneceksiniz. İlişkilerini toparlamaya çalışacaksın. Kendini geliştirmek, öğrenmek istediğin her ne varsa önüne gelecek. Lütfen ne sevdiklerinle ilgili endişelen ne de hayatla ilgili endişelen. Kaybedecek hiçbir şeyin yok artık. Evet, sırada sevgili Oğlak bakalım. Oğlak, evet. Aynadaki seni çok sev. Çünkü sen zaten başarılı bir insansın. Sadece kontrol mekanizmandan dolayı kızgınlıklarını ortaya döküyorsun. Bunu ortaya dökmemeye çalış. Mücadelenizi sonuç bulmaya başlıyor zaten. Aşk ya da iş fark etmez bu. Ama sinirlenirsen işten olursun. Ya da güzel zaman geçirdiğin arkadaşlarını kırabilirsin. Sana sadece diyebileceğim tek bir şey var Oğlak. Sakin sakin. Sevgili Kova bakalım bu dolunay sana yarayacak mı? Evet yarayacak. Olumlu düşün. Çok fazla olumsuzluklar yaşadın. Zorunluluk ve heveslerin arasında kalarak sıkılacaksın. Ama bunu dengeleme yapabilirsin. Bir koltuğa iki karpuzu sığdırmak seni yoracak ama kazancın olacak. Kaybın olmayacak. Daha sonrasında çok rahatlayacaksın. Lütfen işlerin, çevren için olumlu düşün. Çok fazla yoruldun. Eğer olumsuzluğa gidersen her şeyi yakıp yıkarsın. Lütfen bu dolunay sana iyi gelsin. Olur mu? Olumlu düşünelim. Evet, son burcumuz mu? Wow, balık. Yavaşla ve sakin ol. Evren sana yol gösteriyor zaten. İnce düşünce zamanı, enerjinin artmasıyla göze batacaksın. Dedikodunun yanında başarı da söz konusu. Ama hızlı ilerleme, hızlı hareket etme, olur mu? Merak edilen olacaksın. Ne yapacak, nasıl başarılı olacak, nerede gibi bir sürü dedikodun yapılacak. Ama sen sakin ol. Kazancın da iyi olacak, yakaladığın imkan ve fırsatlar da çok güzel olacak.